Merhabalar, Derin Değişim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Tanrı halkının ilişkileri konusuna e, devam ediyoruz. Matta on sekizin ışığında. E, İsa Mesih'in e, ne kadar aslında e, bu konuda ciddi olduğunu da e, gördük gerçekten. Biz bu e, çalışmaları derin degisim nokta com e, adresinden indirdik. Aynı zamanda Google e, Play'den e, ya da Apple Store'dan da e, indirip kendi küçük gruplarınızda, kilisede, e, ev gruplarınızda yapabilirsiniz. E, zaten e, YouTube kanalına girdiğinizde açıklama kısmında bütün linkleri bulabileceksiniz. Devam edelim. E, Erhan ve Işıl'la yeniden birlikteyiz. Konuşmaya devam ediyoruz. Yani e, dediği gibi biraz önce Erhan dedik, yani dört ayetten beş ayetten <laughs> dört tane e, çalışma çıkmış, beş tane çalışma çıkmış. Ne kadar aslında geniş, e, yani sindire sindire aslında bunları
Hı.
İncelenmesi gereken.
konuşuyoruz.
Hı hı.
İncelenmesi gereken gerçekten konular.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve e, devam edersek aslında e, çalışmalara, yine Matta on sekiz, on beş, yirmiden e, isterseniz tekrar bir oku Erhan sen. Hani kardeşler bir e, hatırlasınlar hangi e, ayetlerden yapıyoruz bunu.
Hı hı.
Eğer <clears throat> pardon. Eğer kardeşin sana karşı günah işlerse ona git, suçunu kendisine göster. Her şey yalnız ikinizin arasında kalsın. Kardeşin seni dinlerse onu kazanmış olursun. Ama dinlemezse yanına bir ya da iki kişi daha al ki söylenen her şey iki ya da üç tanığın sözüyle doğrulansın. Onları da dinlemezse durumu inanlılar topluluğuna bildir. Topluluğu da dinlemezse onu putperest ya da vergi görevlisi say.
Hı hı.
Size doğrusunu söyleyeyim. Yeryüzünde bağlayacağınız her şey gökte bağlanmış olacak. Yeryüzünde çözeceğiniz her şey de gökte çözülmüş olacak. Yine size şunu söyleyeyim. Yeryüzün, yeryüzünde aranızdan iki kişi dileyecekleri herhangi bir şey için Anlaşırlarsa göklerdeki babam dileklerini yerine getirir.
Hı hı.
Nerede iki ya da üç kişi benim adımla toplanırsa ben de orada aralarındayım.
Evet. Ee, yani ayetleri tekrar okuduk. Yine ha, e, disiplin hakkında konuşurken aslında e, İsa'nın o söylediği şey çok dikkatimi çekiyor. Yani e, siz anlaşırsanız aslında orada e, benim için tamamdır.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani kilisenin e, o karar verici, verme hani e, yerini kabul ediyor İsa Mesih de.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yani o siz disiplin verdiyseniz benim için de tamamdır.
Hı.
Hani ve aynı zamanda eğer affedersen de benim için tamamdır.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında e, bu e, Tanrı'nın kilisesine de güvenini hani e, aslında gösteriyor.
Evet.
Beni e, çok etkileyen aslında e, bir taraf. E, burada aslında derin değişimde beni çok etkileyen bir, e, aslında biraz da şok eden <laughs> e, bir tanıklık var.
Hı hı.
E, şimdi hep hani biz bu taraftan konuştuk. Hani kil, yani disiplin veren taraf, hani kilise tarafından konuştuk.
Kilise tarafından. Hı hı.
Şimdi bu tanıklık aslında Scarlett Clay'in tanıklığı ve eğer isterseniz e, Desiring God aslında hani sitesinden e, bulabilirsiniz.
Hı hı.
Onun tanıklığı orada var. E, aynı zamanda tabii koyacağım.
Şey, linkini de yoruma da herhalde koyabiliriz.
Yani hem de derin değişimin hani içerisinde de şu anda o tanıklık var.
Hı hı.
Şimdi bir e, kilise disiplini alan bir kişinin aslında bakış açısı.
Hı hı.
E, herkes şok olmuştu diyor. Kiliseden beni kovduklarını söylediğimde herkes ağız, ağız birliğiyle diyor öfkelendi. Nasıl olabilir?
Hı.
Yani nasıl yapabilirler falan. Çünkü e, ne yazık ki Scarlett e, bir buçuk senedir kiliseye gitmiyordu. E, eşiyle arası bozuktu.
Hı.
Ama aynı zamanda çocuğu da hasta. Yani çocuğu çok hasta, bakım evinde, oğlu ölüyor.
Hı.
Ya ve o şeyi duyunca, yani o kararı duyunca diyor ki öfkem fırtına gibi geldi.
Hı hı.
Aforoz edildim. Çünkü bir buçuk sene önce pazar hizmetine katılmayı zaten bırakmıştım. Oğlumuz bakım evindeyken kocamdan da ayrıldım. Daha önce de zor zamanlar geçirdiğim olmuştu ama hiçbir şey bana oğlumun genetik bozukluğu kadar sert vurmamıştı diyor. Bir sendrom yaşıyor oğlu ve ne yazık ki yani e, onun o acılar çekerken bir anne olarak yani e, onun yaşadığı şeylere tanık oluyor anne. E, ve bu sırada kilise onu aforoz ediyor. Hani düşünün.
Ve şöyle diyor e, tanıklığı yazan kardeş, isyanım sırasında bir topluluğun incitici bir tutumla bir aileye nasıl zarar verebileceğini gördüm. Kilisemizden bir kişi bile bakım evine gelmemişti, kilise önderi bile. Ama beni kiliseden kovmaya diyor vakit bulmuşlardı. Kilisenin kriz yaşayan bir ailenin ihtiyaçlarını karşılamaması hayal kırıklığı yaratıyor. Fakat bu hayal kırıklığı hayal, beklemediğim başka bir şeyle birleşti. Yani burada aslında e, ne hissediyorsunuz buraya kadar e, bu tanıklıkta? Ne düşünüyorsunuz şu anda?
Yani e, işte e, iki tarafı var. Yani bir, bir açıdan e, bir, bir problem var. Zaten boşanmayla sonuçlanmış e, ve e, kilise muhtemelen hani bu boşanmayı, yani kilise böyle bir şey istemez.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Yani iki kişinin e, boşanmasını e, açıkçası istemez. Yani Tanrı da istemez.
Hı hı.
Dolayısıyla e, o konuda bir disiplin herhalde vermek istediler ama tabii ekstrem bir durum daha var.
Hı.
Çocuğu hasta.
Hasta, evet.
Yani çok e, zor bir durum.
Hı hı.
E, çünkü iki, iki zorluk bir arada yani. Hani bir anne için çok zor.
Hı.
Yani bir hasta bir çocukla uğraşmak çok zor.
Evet.
O yüzden aslında ikisi birlikte olmalıydı. Yani eğer kilise disiplin vermek istiyorduysa da danışmanlık, yani e, destek, ruhsal destek, yani yanında bir dua eden bir destek e, gerekiyordu bence.
Hı hı. Hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Olabilir, evet.
E, hı hı,
Ya aynı zamanda tabii işte hani her şeyin bir iki tarafı var.
hı hı,
Yani biz e, kilisemizin, hani kiliselerimizin de ya da bizim de eksiğimizi de görmemiz gerekiyor bazen bu, bu durumlarda.
hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Ama ilginç e, bir şey görüyor e, Scarlett e, kardeşimiz. Kilise dışında hani geçirdiği zaman da bambaşka bir şeyle karşılaşıyor.
hı hı, hı hı,
Yani diyor ki etrafımdaki her hiç kimsenin de net bir dünya görüşü yok. Yani kimi işte e, kişisel kaprislere göre, kişisi yani bazıları işte her şey sevgiyle hani hallolur.
hı hı,
E, ve yani gerçekçi bir rehber diyor olmuyordu hiçbir tanesi bana.
hı
Ya ve onun aslında söylediği şeylerle devam edeceğim. Diyor ki sonunda Tanrı benim kalbimi yadsınamaz yollarla açığa çıkardı. İğrenç davranışlarımda yüzleştiğimde bunu bir daha yapmayacağım desem de yine diyor tekrar tekrar yapıyordum ve e, Tanrı'nın bana baktığını hissediyordum. Bağışlanmanın huzurunu çok özlemiştim diyor. Beni dışarı atan kiliseyi yeniden düşünmeye başladım. Bu aslında e, söylediği şeyler, e, şu anda söylediği şeyler çok çok düşündürücü aslında bu kardeşin.
hı,
Diyor ki tutarlı davranmışlardı.
hı
Kutsal kitaptaki öğretiye sadık kalmışlardı.
hı,
Bunu takdir ettiğimi fark ettim. Beni Tanrı'ya asıl çeken oradaki dostluklarım, ilişkiler değil. Kilisenin kutsal kitap standartlarına bağlı kalmasıydı.
hı
Şahıslar beni kişisel olarak hayal kırıklığına uğratmış olabilirler ama Mesih'in bedeni en önemli kişiye, yani Mesih'e sadık kalmıştı. Geri dönmem gereken sadece Tanrı'ydı.
Hı hı.
Yani kiliseye değil sadece hani Tanrı'ya dönmek.
Hı hı. Tanrı'nın kendisine. Hı hı.
Ee, ve onların Tanrı'ya sadakatlerini görmek diyor beni buna yöneltti.
Hı hı.
Beş yılın sonunda, ki az bir süre değil, ruhumun derinliklerinden haykırdım.
Evet.
Tanrım beni affet, seni özledim.
Hı
Ve hamdolsun yani e, geri dönmüş.
hı.
Hamdolsun.
Yani e, diyor ki aynı kiliseye geri dönmedim, başka bir kiliseye döndüm ama yani affetmiş zaten onları da ve e, devam etmiş hizmette, eşiyle barışmış.
Hı hı. Hı hı. Hı, hamdolsun.
yirmi birinci yıl dönümü diyor kutladılar.
Evet.
Ne yazık ki oğlunu kaybetmiş.
Hı
Yani böyle bir tanıklık var.
hı. Hı.
Yani çok e, etkileyici. Ne düşünüyorsunuz bu ikinci yarı hakkında aslında söylediği şeylerde?
Evet.
Ya çok açık bir rap, kaos var evinde, ailesinde ve bir kaosla mücadele ediyor.
Hı hı.
Buna asla gücü yetmiyor. Çünkü yani çocuğunda bir problem var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu Rabbinin arzusu böyle ve bunu aşamıyor. Rehber istiyor, yönlendirici istiyor.
Hı hı.
Kilisede bunu bulamıyor. Yani rehbere ihtiyacı yer kilisede bulamıyor bunu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Sonra buradan uzaklaşıyor veya uzaklaştırılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Beklemediği bir tepkiyle karşılıyor. Sonra dünyaya bakıyor. Onların da kendi kaosunda mücadele ettiğini görüyor.
Hı
Evet, doğru.
Ee, kimsenin net bir dünya görüşü, yaşam görüşü olmadığını fark ediyor.
hı.
Bütün hedeflerin kendi çıkarları doğrultusunda oluştuğunu, herkesin öyle oluşturduğunu fark ediyor.
Hı hı.
Diyor ki ben yolum yok, gidecek yerim yok, rehberim yok, ne yapacağını bilmiyor.
Hı hı hı.
Ee, ve hamdolsun ki Tanrı yine onu
Hı
Hı hı.
disipline ederek, yüreğini değiştirerek tekrardan ona bakmasını sağlıyor.
hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Evet, Tanrı'nın kendi yine sadık burada da bu hikayede de
Hamdolsun ki. Hı hı.
Hı hı.
onu görüyoruz. Kendisi bırakmıyor iyi çoban.
Hı hı.
Evet.
İşte senin dediğin gibi e, kaybolan, giden koyunu işte arayan,
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Hı hı.
getiren onu, saran, iyileştiren, tekrar kiliseye ağılına koyan Tanrı'nın kendisi gerçekten de.
Hı hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle ya.
Hı hı.
Ya hem de o tutarlı davranması hani ki ya ilginç bir ifade, yani ilginç bir anlayış bana geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kilisenin öyle bir hani e, Tanrı'nın sözünü hani e, tutarlı davranması herhalde o özellikle dünyadaki bin bir tane o hani e, bir türlü tutarlı olmayan dünya görüşüne göre hani kilisenin belki de hani başta arka tarafta o kadar da hani iyi kendi şahsi davranışları aslında hani iyi olmasa da yine de Tanrı'nın sözüne sadık kalarak yani bir şey yapmaları E, ilginç yani onu çok etkilemiş yani bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani hamdolsun kilise disiplini hani onun hayatında e,
Hı hı.
Yüzleşmesini sağlamış, kaosu
evet başka bir bakış
Hı hı.
görmesini sağlamış.
kesinlikle yani.
Hı hı. Aslında şey diyor ya, yani sözüm e, bana boş geri boş dönmeyecektir. Yani Tanrı'nın sözü e, aslında uygulandığı zaman geri boş dönmüyor.
Hı hı.
E, istemini yerine getiriyor e,
Hı hı. Hı hı.
Hamdolsun.
insanların hayatında da.
Doğru.
O söz gerçekten, o söz yine Tanrı'nın isteğini yerine getiren söz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kendi sözü.
Peki e, kiliselerde e, bu kilise disiplini konusunda hani uygulanıp uygulanmadığı konusunda aslında biraz düşünmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, gerçekten uygulanıyor mu yani kilise disiplini? E, ve o kadar kolay değil herhalde.
Hı hı.
Yani ne, ne gibi zorlukları var sizce?
Şimdi kilise disiplini uygulanıyor mu? Bu, yani her kilisenin kendi e, disiplin konuları ve kuralları ve görüşleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, kimisi bunu çok net uyguluyor, hiç fırsat vermeksizin.
Hı hı.
Kimisi daha çok şans tanıyarak, bekleyerek ve sabrederek uyguluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu hikayeden yola çıkarak değerlendirmek istiyorum bu soruyu ben.
Hı hı. Hı hı.
Ee, günah ne olursa olsun, bu günah karşılığında kilisenin e, disiplin uygulaması ne olursa olsun, ki bu disiplin uygulanmasını ceza gibi algılanmamayı tekrar tekrar hatırlatalım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, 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 evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Ee, bu günah karşı, günah ne olursa olsun, bunun karşılığında verilen disiplin ne olursa olsun, sonuçta Tanrı bu olayın doğruya yönelmesini sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yeter ki disiplin gören de,
Hı hı.
Hı hı.
disiplini veren de Tanrı'ya hizmet etmeye, Tanrı'ya bakmaya, Tanrı'yı düşünmeye, aramaya, dua etmeye devam etsin.
Evet. Evet.
Hı hı.
Evet. Ya hani bir e, ayet var ya, yani belki burada kullanılmaz. Yani ne yer ne içerseniz hani İsa Mesih'in yüceliği için.
Oldu.
Hı hı.
Aslında hep Tanrı'nın hani yüceliği için.
Evet.
Yani ben e, aynı şey hani düşünüyorum. Yani burada da e, yani disiplin altına alıyoruz kardeşi ama hani Tanrı burada yüceliyor mu gerçekten?
Hı hı. Hı hı.
Yani yoksa kendi hani şahsi şeylerimiz için de olabilir.
Hı hı.
Ya da ben de hani disiplin altına alınırken hani e, hakikaten benim hayatımda Tanrı yücelsin diye e, o kardeşler bana bu disiplini uyguluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya kilisenin bir adamla derdi ne olabilir?
Ya
Yani aynen.
Yani ben senin kardeşim kurtulmanı istiyorum. En büyük kaygım bu.
hı.
Aha, evet.
Rabbimi yüceltmek istiyorum.
Hı hı.
Pazar günü gelip dua etmek istiyorum. Rabbin sofrasında olmak istiyorum.
Hı hı hı.
Sizlerle sohbet etmek istiyorum. Niye? <laughs>
Durup durduk yerde seni niye <laughs> şimdi gelme <laughs> yapma.
Seni niye ya? Böyle bir kaygı olamaz.
Evet.
Yani Rabbin adı yücelsin.
Evet.
Hı hı.
Ee, ya bazen de zor aslında. Bir kere e, Şunu fark ediyorum aslında. İşte bu İsa Mesih'in hani e, süreci var ya, hani o yani önce git hani sonra.
Hı hı.
Bir kere o süreç zaten tam işlemiyor.
Hmm.
Yani işlemediği
Hı.
Yok olmuşlar.
zaman da e, yani bir kilise disiplini verildiğinde aslında biraz
Hmm.
Hı.
yarım yamalak da oluyor ve tam hani nasıl diyeyim içine sinmiyor bazen hani o şeyde hani o ama o süreç gerçekten doğru bir şekilde işlendiğinde bence o karşıdaki kişi de aslında bunu anlayabilir.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hem de hem önderler hem topluluk da ikna olur diye
Hı.
Hmm.
Hı hı.
düşünüyorum aslında.
Hı hı.
E, o zaman e, ya zaten hani tam buradan gitmeyince kardeş kendi kendine ayrılıyor zaten bazen de.
Hı.
Hani daha o disiplini hani vermeye e, gelmeden bile hani ayrılıyor.
Hmm. Gelmeden.
Hı hı.
Ya da hani bazen hani kilisedeki kardeşler ya da hani neyse belki çok hani dedi, biraz önce başka zaman da konuştuk. Yani korkuyoruz biraz hani ya giderse, ya şey
Evet.
Çünkü ya bu konuda çok açık bir ayet var ablacığım.
yaparsa, yani ya darılırsa.
<clears throat> Birinin birine tököz olmaktansa
Hı hı.
Hı hı hı.
yani ayağına taş bağla, kendini denize at.
Evet. Evet. Evet.
Bu, bu biraz korkutuyor.
Hı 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 hı.
Bu gerçekten korkutuyor. Çünkü <clears throat> o yüzden bilgelik için, esenlik için, Rabbin yönlendiriş için dua
Hı hı.
Hı hı.
edelim bu harekete geçmeden önce.
Evet. Evet.
Hı hı.
Ya aslında hani mesela baktığımızda o süreci disiplin konusunda hani eğer her süreci tam olarak hani yerine getirmişsek, yani demek işte ben gittim, iki kişiyle gittim, toplulukla gittim.
Hı. En başından beri. Hı hı. Hı hı.
Aslında şunu gösteriyor yani ve hepimizi reddediyorsa, her süreçte reddediyorsa aslında o kardeşin yüreğini de yani e, gösteriyor.
Hı.
Birincisi beni reddediyor. Yani beni istemiyor.
Hı. Hı hı.
İkincisi o olgun kardeşleri de hani istemiyor.
İstemiyor.
Kiliseye zaten hani saygı göstermiyor. Yani çok e, ilginç yani hepsini reddediyor demek ki.
Ya zaten şöyle de bir durum var. Yani şimdi böyle bir durumda, yani o son aşamaya gelindiğinde, yani kişi artık hepsini reddettikten sonra sen tamam olsun yani gel desen, yani o kilise nasıl bir, bir yer olmaya başlayacak yani?
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı hı.
O mayayla kabaran.
Ha, yani bu tüm e, herkesi he- etkileyecek, herkesin ruhsal yaşamını etkileyecek.
Evet, e, işte. Hı hı hı
Yani kilise aslında hayatta kalmak için bunu yapmaya da mecbur bir açıdan da yani.
hı hı. Evet, evet, doğru. Ya zaten öyle birisi de yani ya ben kiliseye ait olmak istemiyor demek aslında bir anlamda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, yani o kurallara, o otoriteye karşı geliyorsan
Hı hı.
Hı hı.
orada bulunmak istemiyorsun.
Ya bağımlı işte olmak hani, hı hı.
Ama her zaman da öyle olmuyor ya. Belki günahının farkında olmuyor.
Hı
Tabii ki o e, şimdi bir
hı.
Yani bu, bu tarz bir senaryo da oluyor.
bilerek giden, hani bilerek e, yapan var.
Hı. Gidenler var.
Bir de
Evet.
Hı.
e, yani tekrar kazan kazanmak için ayrılması
Hı.
Hı hı.
gereken var. Yani zaten o kişi tekrar geri dönüyor.
Hı.
Yani ayrılsa da tekrar geri dönüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani orada kişinin yüreğine bağlı. Ama e, önemli olan nokta gerçekten Rabbin sözünde e, bir e, düzen var. Diyor ki yani ihtiyarlarınıza, önderlerinize bağımlı olun yani.
Hı hı hı.
E, inleyerek yapmasınlar bu görevi.
Hı hı.
E, yani onları e, yani bazı kişilerden hani duyduğum şeyler bazen oluyor.
Hı hı.
Yani aman onlar da insan, ne yapalım? İşte ihtiyar olmuş da ne olmuş?
Hı
E, o da günahkar bir insan.
hı hı hı.
Beşer şaşar.
Ha, yani nasıl oluyordu o, o günahkar insan gelip de bana disiplin ya da bana bunu şey yapıyor.
Evet, evet. Hı hı hı.
Yani bu gerçekten gurur oluyor, ben öyle düşünüyorum.
Ama işte onu Tanrı'nın seçtiği insan. <laughs> Yani günahkar
İşte
Ha, işte evet, Tanrı'nın
insan ama Tanrı'nın seçtiği
yani evet,
seçtiği insan.
günahkar insan.
yani orada gerçekten saygı,
Yani o görev için
Hı.
e,
seçtiği.
Hem Tanrı'nın hem e, aslında topluluğun seçtiği
saygı, kilise içindeki saygı.
Evet.
Evet, yani
yani aynı zamanda yani
Evet. Ya bir kere
e,
onaylayarak yani.
o pencerenin arkasından
İşte onu dinlemeyeceksen
Hı
bakmak gerek.
e, açıkçası yani onu dinlemeyeceksen zaten e, orada çok büyük bir problem başlıyor.
hı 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 hı
Yani e, demiyorum ki her durumda e, ihtiyarlar ya da işte önderler haklıdır demiyorum.
hı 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 hı.
E, yani haksızlığa uğramış insanlar olabilir, onu, ondan bahsetmiyorum ama e, her şeye rağmen Tanrı'nın eli altında kendini alçaltıyorsan, hatta ve hatta e, aldığın disiplin konusunda ikiyüzlülük fark ediyorsan, ayrım işte kişi, e, kayırma fark ediyorsan bile yine de bu disiplini kabul edersen Tanrı o sadakati ödüllendiriyor.
Evet, evet. Hı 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 hı. Evet, evet, evet. Hı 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 hı.
Anlar.
Yani Tanrı bu sadakati,
İtaat yani evet.
Tanrı adildir.
itaati, çünkü bu, bu Tanrı'nın kendi isteği, yani
Tanrı adildir.
Hı hı.
yönetime de bağlı ol diyor sana.
Tabii tabii evet yani evet.
Mesela hani sadece kiliseye değil aslında yaşadığın yerdeki yönetime bağlı ol diyor.
Evet evet. Yö- Yönetime tabii.
İsyan etme diyor mesela.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yönet
İster beğen
Evet
yani
ister beğenme
yani.
yine Tanrımız yönetimleri de şu şu, şu kurallara dikkat et, şu
yani. Ee, evet.
Tabii canım aynen yapma
hataları yapma diye de
İşte
tabii.
uyarıyor.
Tabii.
İşte ne oluyor? Her şeyin Tanrı'nın her şeyin üzerinde egemen olduğuna iman ediyorsan bu oluyor.
Hı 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 hı
Eğer sen biliyorsan ki Tanrı bunu kullanıyor, yani buna iman ediyorsan o zaman e, o o bakıştan o bağımlı olmak, o boyun eğmek sadece yani Tanrı sana onu ona bağımlı ol diyor ama sen orada gerçekten itaat ettiğin kişi Tanrı.
hı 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 hı. Evet.
Hani insanlar o değil esasında.
Değil sadece evet.
Evet.
Ya bir de şöyle de bir şey var. Mesela bunu da fark ediyoruz. Hani Matta on sekizi hani işte ta buraya kadar hani işledik.
Hı hı. Hı hı.
Neler gördük aslında?
Hı
Ee, hani alçak gönüllü olmak ama aynı zamanda Tanrı'nın e, kardeşler için yüreğini de görmedik mi?
hı. Hı hı.
Hani kadar ki Tanrı'nın yüreğini hani biz aslında anlayabiliyorsak burada sadece yani ve sadece hani e, kilise disiplininin hani işte birisi bir şey yaptı hadi hani e, evet aynen bir ha, gitsin hani aslında yani hem kilise bunu anlamalı aslında hem de e, yani kardeşler hani bunu anlamalı diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Onu paket edelim, işte kargolayalım falan değil yani mesele. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Ya ve hem de hani putperest kelimesi de hani e, Tanrı'ya inanmayanlar için aslında gerçek Tanrı'ya inanmayanlar için kullanılan bir kelime.
Hı hı.
O zaman hani uzlaşmaya yanaşmayan, günahında dirinen, hani kiliseyi reddeden bir üye sanki Tanrı'ya inanmayan biri gibi aslında davranıyor. Öyle sanki hani görünüyor. Bir de mesela vergi görevlisi yani pek de hani sevilen kişiler değil. Hani <laughs> ama ilginç olan şey Matta da vergi görevlisiydi.
Hı hı.
<laughs> Diyor ki ben hani benim gibi.
Hamdolsun Rab Matta'yı yüreğinde değiştirdi, yaşamında değiştirdi.
<laughs> Ya gerçekten ya çok çok hoş bir şey.
O değişim, o derin değişim.
Evet yani evet çok hoş.
Bir çocuk ilahisi aklıma geldi.
Aha.
Gümrükçü Zakkay çok zengindi.
Öyle. Aa evet evet doğru.
Yoksullardan para isterdi. Zakkay İsa'ya şöyle dedi: Rabbim affet beni.
Ay çok hoş. <laughs> Ee, yani tabii birkaç hani e, şey var ama vaktimiz e, kısıtlı ama bir yaşamdan bir örnek okuyayım ben.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, mesela ya da e, Işıl'cığım sen okuyabilir misin? Ahmet'in ciddi kumar sorunu olan hani.
Hı hı. Hemen bakıyorum. Ahmet'in ciddi bir kumar sorunu vardır. Bu sorun onun ailesini ve tanıklığını etkilemektedir. Kilisedeki kardeşler ellerinden geleni yaptığı halde hala bu sorundan dönmeyen ve dönmek istemeyen Ahmet, kilise tarafından disiplin altına alınmıştır. Bu sorunu çözmeden Rabbin sofrasından almayacak, yaptığı hizmetlerden uzaklaş, uzaklaşacaktır. Ahmet için kişisel olarak nasıl dua edebilirsiniz?
Hmm.
Birlikte cevaplandırdıktan sonra diğer e, soruya geçelim diyor.
Hı hı. Ya aslında fazla hani vaktimiz kalmadığı için ben sadece hani bir e, örnek yani okuyalım.
Hı hı. Hı hı.
Çok zaten çok konuştuk aslında bu
Hı hı.
Evet.
Evet evet birçok örnek konuştuk evet.
konuları. Yani çok e, şey var. Yani burada da hani e, yaşamdan örnekler var ve siz kendi daha özgür hani e,
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Hı
zamanınızda çok daha fazla e, okuyabilirsiniz.
hı.
Hem de başka örnekler de aslında verebilirsiniz.
Hı hı.
Evet, yani buradaki kumar illa böyle poker oynamak falan değil.
Hı hı.
Basit kumarlar da var. İddia oyunları, bahisler.
Hı, tabii. Hı.
Yani çok yaygın. Hele ki şu teknolojinin geliştiği dönemde kardeşlerin dikkatli olması lazım.
Evet, kesinlikle. Doğru söylüyorsun ve yani sürekli e, bir de hani o para
Hepimizin dikkatli olması.
Teşvik de var ya bir de değil mi buna
gidiyor yani evet kesinlikle yani
Evet, bas bas
yani.
zor.
reklamlar var televizyonlarda, işte bilmem ne koma gir, bahis
Evet çok zor bir şey. Hmm, evet
Evet evet.
yap, şuna gir, güya futbol izliyorsun.
falan evet. <laughs> Evet doğru.
Evet, futbol izliyorsun, kumar oynamıyorsun.
Oynamıyorsun <laughs> evet. Basit.
Basit futbol ya.
Evet uygulamayla e, kapatalım. Şöyle diyor e, Derin Değişim.
Hı hı.
Çok güzel bir aslında önermesi var, ö- önerisi var.
Hı hı. Hı hı.
E, diyor ki öncelikle kilisemizde böyle kararlar vermek zorunda kalan önderlerimiz için hani dua edelim.
Dua etmek lazım.
Dua edelim, evet.
Çok doğru.
Yani ve e, belki bir diyor dua zinciri hani e, oluşturalım.
Böyle kararları bir daha vermemeleri için.
Evet yani evet gerçekten.
<laughs> Ya böyle günahlar olmasın.
Belki hani
Ah Rab,
Hı hı.
kiliseden giden böyle kardeş yani uzaklaştırılan kardeşler için dua edelim.
Hı hı. Hı hı.
E, disiplin altında olanlar için ve günaha karşı aslında kendimiz için de ayık ve
Hı hı. Hı hı.
korun.
uyanık olan. Yani bir gün biz de kilise disiplini altında
Hı hı.
Hı hı.
e, olabiliriz yani. Hani bu hiç e,
Yani işte bu e, küçük oğulla büyük oğul meselesi gibi, yani aslında büyük oğul olarak yani kilisede kalanlar bu giden küçük oğula geri döndüğünde o büyük oğlun yaptığının yapmaması lazım birincisi.
hmm, hmm, hı hı. Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Kucak açması lazım.
İkincisi yani ben birçok kilisede de yani bulunma fırsatım oldu.
Hı hı.
Benim gördüğüm kadarıyla kardeşler de zaten böyle cüzdanlı gibi davranmıyorlar yani açıkçası.
Hmm, hmm.
Hani esasında gerçekten çok sevgiyle ve çok merhametle yaklaşıyorlar.
Evet, doğru. Hı hı hı.
Hani bu disiplin çok korkutucu bir kelime gibi gelebilir insanlara yani ya da öyle bir şeyle belki şu anda izleyen biri karşılaşmış olabilir.
Hı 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 hı. Hmm. Evet, evet.
Ama kiliseye gitmekten gerçekten ben teşvik etmek isterim.
Hı hı.
Korkmasın. Yani kardeşler e, çok daha fazla aslında ilgilenmek, çok daha fazla sarılmak istiyorlar.
Evet. Hmm. Evet.
E, kazanmak istiyorlar gerçekten.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Evet, doğru söylüyorsun. Çok güzel bir teşvikti.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum Erhan,
Biz teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Işıl.
ederiz.
Harika bir sohbetti.
Hamdolsun.
Umarım, e,
Çok sağ ol.
Rabbe yücelik olsun.
daha sonra başka bir sürü yani daha aslında çalışma var.
Hı hı.
Onları birlikte yapacağımızı umuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet kardeşler, e, sizler de umarım, e, sohbetimizden keyif aldınız. Eğer yorumlarınız ya da sorularınız varsa lütfen bize yazın.
Hı hı.
E, derindegisim nokta com'dan, işte Google ve Apple Store'dan da aynı zamanda çalışmalarımızı indirebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.